Merhaba sevgili çocuklar, İlkokul Derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Türkçe Genel Deneme Sınavı çözeceğiz. Bu testi ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek online olarak çözebilir veya P D F dokümanına ulaşabilirsiniz. İlgili linkleri videomun açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Testimize bir adet okuma parçasıyla başlayacağız. İlk üç soruyu okuduğumuz parçaya göre cevaplayacağız. Elma ağaçları. Sert ve soğuk geçen koca bir kış mevsiminin ardından ilkbahar gelmişti. Kır köyünde tüm doğa kıpır kıpırdı. Güler yüzlü ilkbahar sevinç gözyaşlarını yağmurla birlikte dökmüştü. Güneş rengarenk ışıklarını Bıcır'ın penceresine vurdu. Küçük fare yatağından kalkıp cama yaklaştı ve perdeyi açtı. Şöyle dedi: Ne güzel bir gün. Pencereyi açayım, sıcacık güneş içeri dolsun. Soru bir. Hangisi metinde anlatılmak istenen mevsimdir? A. Kış, B. İlkbahar, C. Sonbahar. Bu soruda metinde anlatılmak istenen mevsimin adını soruyor. Metinde anlatılmak istenen mevsim ilkbahardır. İlkbahar olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Soru iki. Olayın geçtiği yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Köy, B. Şehir, C. Kasaba. Bu soruda da olayın geçtiği yeri, mekanı soruyor. Olayın geçtiği yer bir köydür. Köy olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru üç. Metinde geçen farenin adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Tırmık, B. Gıcır, C. Bıcır. Bu soruda da metinde geçen farenin adını soruyor. Metinde geçen farenin adı Bıcır'dır. Bıcır olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Soru dört. Görseli verilen nesnenin adında kaç tane ünlü harf vardır? A iki, B üç, C dört. Bu soruda bir tane görsel vermiş ve bu görselin isminde kaç tane ünlü harf olduğunu bulmamızı istemiş. Görselin adı nedir? Ceviz. Ceviz ismindeki ünlü harfler hangileridir? B ve İ harfleri ceviz ismindeki ünlü harflerdir. Dolayısıyla ceviz isminde kaç tane ünlü harf vardır? iki. iki tane ünlü harf olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneğidir.
Soru beş. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin hece sayısı en azdır? A. Anı, B. Fare, C. Tank. Bu soruda da üç tane kelime vermiş ve bu kelimelerden hece sayısı en az olanı bulmamızı istemiş. Şimdi sözcükleri inceleyelim. A seçeneği anı. A, n. Anı sözcüğü kaç heceden oluşmuştur? İki heceden oluşmuştur. B seçeneğine bakalım. Fare, bakın. Fare. Fare sözcüğü de aynı şekilde kaç heceden oluşmuştur? İki heceden oluşmuştur. C seçeneğine bakalım. Tank. Tank sözcüğü hecelerine ayrılmaz. Bakın bir heceden oluşmuştur. Dört harf bir heceden oluşmuştur. Bir heceden oluştuğu için bu sözcükler arasında hece sayısı en az olandır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da C seçeneği olmuş olur. Soru altı. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Dayı, B. Teyze, C. Kuzen. Bu soruda da üç tane sözcük vermiş ve bu sözcükler arasında yazım yanlışı olanı bulmamızı istemiş. Bu sözcükleri incelediğimizde dayı ve kuzen sözcüklerinde herhangi bir yazım yanlışı olmadığını görürüz. Ama B seçeneğindeki teyze sözcüğünde yazım yanlışı vardır. Teyze değil, teyze olacaktır. Yazım yanlışı olan sözcük teyze olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Soru yedi. Yukarıdaki sözcüklerden kaç tanesinin eş anlamı vardır? A bir, B iki, C üç. Bu soruda dört tane sözcük vermiş ve bunlardan kaç tanesinin eş anlamı olduğunu sormuş. Şimdi hekim sözcüğünün eş anlamı vardır ve hekim sözcüğünün eş anlamı nedir? Doktor sözcüğüdür. İki sözcüğüne bakalım. İki sözcüğünün eş anlamı yoktur. Aynı şekilde tut sözcüğünün de eş anlamı yoktur. Yaş sözcüğünün eş anlamı vardır ve yaş sözcüğünün eş anlamı nedir? Islak sözcüğüdür. Toplam bu sözcükler arasında iki tane sözcüğün eş anlamı olduğu için sorumuzun cevabı da B seçeneğidir. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi eş sesli bir sözcüktür? A. Tır, B. Sor, C. Yüz. Bu soruda üç tane sözcük vermiş ve bu sözcüklerden eş sesli olan sözcüğü bulmamızı istemiş.
Eş sesli sözcük neydi? Yazılışları aynı ama anlamları farklı olan sözcüklerdi. Sözcükleri incelediğimizde A ve B seçeneklerindeki tır ve sor sözcüklerinin birer anlamı olduğunu görürüz. Ama C seçeneğindeki yüz sözcüğünün üç tane anlamı vardır. Bunlardan birincisi insanın yüzü, ikincisi sayı olan yüz, üçüncüsü ise yüzmek anlamı vardır. Dolayısıyla eş sesli bir sözcüktür. Eş sesli sözcük olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi cümle değildir? A. Köye gitmeyi çok. B. Yeni tablet aldım. C. Arkadaşım geldi. Bu soruda üç tane kelime topluluğu vermiş ve bunlardan hangisinin cümle olmadığını sormuş. Şimdi bir kelime ya da kelime topluluğunun cümle olabilmesi için duyguyu, düşünceyi tam olarak ifade etmesi gerekir. Bu sözcükleri incelediğimizde B ve C seçeneklerindeki kelime topluluklarının cümle olduğunu görürüz. Çünkü düşünceyi tam olarak ifade eder. Dolayısıyla bunlar birer cümledir. Ama A seçeneğindeki köye gitmeyi çok sözcük grubu bir cümle değildir. Çünkü düşünceyi veya duyguyu tam olarak ifade etmemiştir. Köye gitmeyi çok istiyorum diyebilir. Köye gitmeyi çok özledim diyebilir. Ama bunları dememiş, demediği için de cümle değildir. Cümle olmadığı için de sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru on. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi bir eylemdir? A. Yay, B. Toy, C. Yut. Bu soruda üç tane sözcük vermiş ve bunlardan hangisinin bir eylem olduğunu sormuş. Eylem dendiğinde aklımıza bir iş, bir oluş bildiren sözcükler gelirdi. Yani bir sözcük, bir iş, bir oluş bildiriyorsa bu bir eylemdir. Şimdi sözcükleri incelediğimizde bakın, yay sözcüğü bir isimdir. Oku atarken kullanılan malzemedir. Aynı şekilde toy da bir düğün yapılan, düğünün eş anlamlısı olan bir sözcüktür. O da bir isimdir. Ama yut sözcüğü, bakın yutmak bir eylem, bir iş bildirdiği için bu sözcüğümüz bir eylemdir. Eylem olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi çoğul isimdir? A. İzler, B. Duvar, C. Kiler. Bu soruda da üç tane sözcük vermiş ve bunlardan hangisinin çoğul isim olduğunu sormuş. Çoğul isim neydi? Birden fazla nesneyi karşılayan isimlere biz çoğul isim derdik ve çoğunlukla ler ve lar eki alırdı. Şimdi ler ve lar eki almayan sözcüğümüz B seçeneği. Onu hemen eledik. C ve A seçeneği kaldı. C seçeneğindeki kiler bakın. Kiler malzemelerin, fazla malzemelerin konulduğu mutfağın bir kısmı anlamına gelir ve bir tane nesneyi ifade eder. Dolayısıyla kiler sözcüğü bir çoğul isim değildir. A seçeneğine bakalım. İzler bakın. Birden fazla izi ifade ettiği için bu bir çoğul isimdir. Çoğul isim olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneğidir. on ikinci ve son sorumuz. Hangi noktalama işareti cümlelerin sonuna gelmez? A nokta, B virgül, C soru işareti. Bu soruda da üç tane noktalama işareti vermiş ve bunlardan hangisinin cümlelerin sonunda kullanılmayacağını sormuş. Bu noktalama işaretlerine baktığımızda nokta ve soru işareti cümlelerin sonunda kullanılır. Ama B seçeneğindeki virgül cümlelerin sonunda kullanılmaz. Cümlelerin sonunda kullanılmayacağı için de sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Evet sevgili çocuklar, böylelikle üçüncü sınıf Türkçe genel deneme sınavımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olur ve videoma yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.